Evet. Şu an inşallah yayına girdik. Sesimiz iyi geliyor mu? Kontrol ederim. Arka ışık niye bu kadar yansıyor ya? Arkadaş, ışık, arkadaşlar bu ışık niye bu kadar yansıyor? Hepiniz hoş geldiniz. Yağız hoş geldin. Bir saniye şu ekranı bir ayarlarsak. Evet. Oldu şimdi. Biraz parlıyor, kusura bakmayın. Abi efendim abi. Abi efendim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yayınımıza gelenler ilk like'ınızı atın. Bakalım görelim. Sohbet muhabbet. Suriyeli Doğan canlı yayında. İyice saçımız sakalımız karışmış ya. Yarın bir berbere gidelim. Kaç gündür hastayım. Şey yapamıyorum. Ama geri döndük, bu saatten sonra YouTube düşünsün kardeş. Orta Doğu'nun tamamı zaten bizi tanıyor. Arkadaşlar herkes ekranı rica edersem çift tıklayabilir mi? Herkes bir like'ını atsın. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. İnşallah geçecek, üstümüze var kem göz ve nazar. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Bu saatte uyumamışsınız. Hı hı hı. Rica etsem yeni gelen arkadaşlarımız like atar mısınız?
Abi ben uyumayacağım. Vallahi ben de uy- uyumak istiyorum ama uyuyamıyorum. Abi bak, buramda bir şey yok ama bir şey varmış gibi gözüküyor şu ekran parlaklığından dolayı. Ben like attım abi. Teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlarımız rica edersem ekrana like atar mısınız? on yedi kişiyiz. Abi kaç gündür evden dışarı çıkamıyorum. İyice böyle kendimi Afganlar gibi hissediyorum. Yarın gidek bir tıraş olak. Değil mi? Sinek ısırmış. Yok kanka bak güneş, ya güneş diyorum. Işıktan dolayı öyle. Yoksa şöyle bir şey. Bak dur. Arkadaşlar niye kimse bir şey yazmıyor? O kadar kişiyiz. Sohbet edelim. Kaç gündür YouTube'da yokuz. Herkes öldüğümüzü sanmış. Şimdi etsinler. Kral geri döndü. Yeni gelen arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. Rica edersem ekrana bir like atar mısınız? Abi YouTube'a şeyin gelmesi lazım. Kim beğeniyor, kim beğenmiyor, kim like atıyor. Göremiyoruz. Onu görmemiz lazım. Bence. Instagram gibi. Tek tek söyleyeceğim like atmayanlar. Abi P U B G'de V S atabilir miyiz? Zaten okullar açılıyor. Oynamıyorum ki kanka. Girmiyorum bile. Selamun aleyküm. Aleyküm selam, hoş geldin. Yaş kaç moruk? yirmi. Ne oynuyorsun sen abi? Kanka oyun oynamıyorum. Yeni gelen arkadaşlarımız rica edersem ekran çift tıklar mısınız? Like atar mısınız? Betül abla kabadayı çıktı.
Abi adımı oku. Y T Ömer Edit. Hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlarımız rica edersem ekrana like atar mısın? Şurada bak on beş kişi zaman üç tane beğeni var ama olmaz böyle. on sekiz kişi olduk. Hakan Tutucu sağ. Selamünaleyküm, hayırlı cumalar abi. Aleyküm selam size de. Abi Ömer spam atıyor. Bende gözükmüyor niye? Abi like attım, teşekkür ederim. Yeni gelen herkes like atarsa sevinirim. Bir de şu niye ışık parlıyor onu hala anlamış değilim. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Görüşmeyeli. Abi adamsın, eyvallah. Siz de adamsınız. Ne yapıyorsunuz görüşmeyeli? Ronaldo mu Messi mi? Aa gene başladık. Abi selam. Merhaba abi. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. Rica edersem şuradan bir ekrana beğeni atar mısınız? Yani beğenmek ücretsiz arkadaşlar. Para istemiyoruz. Ekrana beğenin de keşfete düşelim. Yeni arkadaşlıklar edinelim. Yeni sohbetler kuralım. Abi nerelisin? Aslen Hataylıyım. Doğma büyüme Mersin. Abi adamsın. Eyvallah. <clears throat> Hareket eden ne desem kaç kişi bana söver. Kardeşim üslubumuzu sormazsanız sevinirim. Ay üslubunuzu bozmazsanız sevinirim. Reis cevaba göre izleyeceğiz yayını. Hangi cevabı? Abi saç sana yakışmış. Ben böyle yapınca Travis'e benzedim. Baksana Afganlar gibi durmuşum. Neresi yakışmış ya. Kaç gündür hastalıktan berbere gidemiyoruz. Abi kaç yaşındasın? yirmi bir olacağız inşallah. yirmi gün sonra doğum günümüz. Doğan abi seni çok seviyorum. Eyvallah. Ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. Var olun. Sağ olun. Bela musik. Arkadaşlar boş yapmazsanız sevinirim yani. Burada saygıdeğer takipçilerime ayıp etmezseniz sevinirim. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar yirmi altı kişi rica edersem şu ekrana bir tıklayın ya. Ücretsiz yani. Para istemiyoruz. Aksine para dağıtıyoruz. Abi şimdiden doğum günün kutlu olsun. Teşekkür ederim. Doğan abi seni çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Bela müzik. Bir daha kardeşim böyle yazmaya devam edeceksen engelleneceksin, haberin olsun. Bu son yarım. Ronaldo mu Messi mi? Messi.
Şu ekrana yaklaşınca gözüm ağrıyor ya. Işık vuruyor bir de. Yeni gelen arkadaşlarım rica edersem şu ekrana bir like atar mısınız? Rica ediyorum arkadaşlar ya. Like atmak ücretsiz. Abone olmak ücretsiz. Destek olabilirsiniz bana böyle şeyler yaparak. Abi resmen Afganlar gibi olduk ya. Kendimize geçtik, yayın açalım dedik. Bu yayın burada biter reis. Ronaldo her türlü, nasıl Messi'yi seçiyorsunuz? Abicim birisi çalışılmış yetenek, birisi direkt yani doğuştan yetenek. Yani Ronaldo gibi zaten kimse olamaz. Seçenek de olamaz. Arkadaşlar herkes şu ekrana artık bir like atabilir mi rica edersem? beşte kaldı ya. Artmıyor. Abi ben sana aboneyim. Teşekkür ederim. Abi sakallar yakıyor. Yarın gidecek. Uzadı ya. Kaç gündür kesemiyoruz. Ama aması yok. Arkadaşlar geldiğimizi duyurduk YouTube. Abi şu an evde misin? Aynen kanka evdeyim. Neyse arkadaşlar şu an YouTube Pro platformuna geri dönmüş bulunmaktayız. Bu saatten sonra YouTube düşünsün. Bir kendimizi belli etmeye yayını açtık yani herkes demiş öldüm öldü. Hayırdır yani biz buradayız. Herkes ayağına denk alsın. Abi çok yakışıklısın. Eyvallah kankam, o senin güzel gözlerinin bakışıdır. Yani bu saatten sonra YouTube düşünsün, geri döndük. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sürpriz çekilişlerimiz, ödüllerimiz devam ediyor gene. Arada bir böyle yayınları kaçırmayın arkadaşlar. Ödül dağıtıyoruz yayınlarımızda.
Abi YouTube kanalına gir videolarını. Kürt müsünüz abi? Hayır. Hangi takımlısın? Galatasaray. Kürt değilim. Hepimiz kardeşiz zaten, sıkıntı yok. Arkadaşlar kendimizi belli ettiğimize göre geri döndüğümüzü de duyurduk. Bu saatten sonra YouTube düşünsün diyoruz. Yayını kapatıyorum. Var mı bir diyeceğiniz? Kumar oynuyor musun? Oynamıyorum kanka. Haram para yemeyiz biz. Çok şükür. İhtiyacımız da yok. Allah kimseyi muhtaç etmesin. Kimseye de yedirtmesin haram para. Abi şarjım on dört şey izliyorum. Tövbe yarabbim kardeşim ya. Selam. Aleyküm selam. He bana böyle reis lazım, aboneyim. Eyvallah kankam, var ol. Y T Ömer edit adamsın. Aboneyim. Abi eve hırsız girdi. Nasıl? Abi birazcık daha yayın yap. Daha yeni gidiyor. Ne gidiyorum? Necesin inşallah. İyi. Batuhan Kaçar. Abi kralsın. Eyvallah kankam, siz de öyle. Bir on on beş dakikalık yayın açalım dedik. Yayınımızın sonuna geldik arkadaşlar. İzleyen, izlemeyen, like atan, destekleyen, desteklemeyen herkese çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yayınlarımız son hız devam edecek. Bundan sonra artık YouTube düşünsün diyoruz. Kendimize de geldik. Yarın güzel ödüllü videolarımız gelmeye devam edecek. Abi yaş kaç? yirmi bir olacağız inşallah. Dediğim gibi arkadaşlar yayınlarımız kaldığı yerden devam ediyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın özellikle. Çünkü yayınlarımızda artık hediye vermeye başlayacağız dediğimiz gibi. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.